Ön birinci bacak eklemesi yapıyorum. Bacakta bittiği yerden itibaren dokuz ilmek sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. onuncuya batıyorum. Bir tane zincir çekelim sıkıca. Sadece bacağa batıyoruz. bir, iki, üç, yirmi dört tane sık iğne batacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on altı, on yedi, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Şimdi bacaktan ördüğümüz kısım bitti. Gövdeden on iki ilmek atlayacağım arkadaşlar. Şuradan o başlangıç yerinden itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane atlıyorum. on üçüncüye batıyorum. Ve on dört tane gövdeden öreceğim. Normal sık iğnemi öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şimdi ikinci ön bacağımı ekliyorum. Yine dokuz ilmek sayıyorum. onuncu ilmeğe batacağım. Bittiği yerden itibaren dokuz saydım. onuncuya batıyorum. Bacakta yirmi dört tane sık iğne örüyorum. Sadece bacağa batıyorum.
on dört oldu. on beş, on altı, on yedi, sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ördüm. Şimdi gövdede on iki tane atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki atladım. on üçüncüye batıyorum. on dört tane sık iğnemi yapıyorum gövdeye. on üç ve on dört. Şimdi arka bacaklara geçiyorum arkadaşlar. Arka bacaklarda sıra sonu birleştirerek örmüştük. Bittiği noktadan itibaren yirmi dokuz ilmek sayıyoruz. otuzuncu ilmekten başlıyoruz. Ben saymıştım, bittiği yerden itibaren saydım. yirmi dokuz ilmek. otuzuncu ilmeğim bu. Şurası. otuz iki tane sık iğne örüyorum.